Mart ayında yayınlanan O E C D Ekonomik Görünüm Raporu'na göre küresel ekonomik büyüme iki bin yirmi iki yılında beklentilerin altında kalarak yüzde üç nokta iki seviyesinde gerçekleşti. iki bin yirmi iki yılında büyümenin beklentilerin altında kalmasının başlıca sebepleri olarak Rusya-Ukrayna arasında devam eden savaşın ekonomik etkileri, küresel çapta yüksek seyreden fiyatlar ve Çin ekonomisinde yaşanan yavaşlama öne çıkıyor. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde ise dünya ekonomisinde olumlu gelişmeler gözlemlendi. Bu dönemde iki bin yirmi iki yılında tarihi yüksek seviyelere ulaşan enerji fiyatlarında belirgin bir gerileme yaşandı. Covid on dokuz salgını nedeniyle uygulanan kısıtlamaların kaldırılmasıyla Çin ekonomisinin toparlanma süreci hızlandı. A B D başta olmak üzere önde gelen ekonomilerde ekonomik faaliyetler tahminlerin üzerinde dayanıklılık sergiledi. Bu gelişmelerle birlikte O E C D daha önceki raporunda yüzde iki nokta iki olarak açıkladığı iki bin yirmi üç yılı küresel ekonomi büyüme tahminini sıfır nokta dört puanlık artışla yüzde iki nokta altıya yükseltti. Ancak bu olumlu gelişmelere rağmen iki bin yirmi üç yılı küresel ekonomi büyüme oranının son yıllardaki ortalamanın altında kalacağını görüyoruz. Dünyada para politikalarında yaşanan sıkılaşmanın ekonomik büyüme üzerinde olumsuz etkilerinin hissedileceği de değerlendirmeler arasında. Bu veriler doğrultusunda O E C D tarafından iki bin yirmi dört yılında büyüme oranının yüzde iki nokta dokuz olacağı tahmin ediliyor. Dünya çapında manşet enflasyon oranları azalmaya başladı. Özellikle enerji fiyatlarında son dönemde yaşanan gerileme diğer emtia gruplarındaki fiyatları da rahatlatıyor. Bu durum aynı zamanda küresel çapta alım gücü üzerinde olumlu bir etki oluşturarak ekonomik faaliyetleri de destekliyor. Ancak bu süreçte çekirdek enflasyon oranları yüksek kalmaya devam etti. Yapılan analizlere göre enflasyon oranlarının iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları boyunca düşüş eğilimi içinde olacağı belirtiliyor. Küresel çapta yüksek seyreden enflasyon oranlarında yaşanacak azalış, ilerleyen dönemde ekonomik görünümün kademeli olarak iyileşmesine katkı sağlayacak. Dünya ekonomisi çeşitli belirsizlik ve risklerin çekim kuvvetinde hareket etmeyi sürdürüyor. A B D'nin parasal politikada uyguladığı sert sıkılaşmanın bazı yan etkileri beraberinde getirdiğini görüyoruz. Küresel çapta bankacılık sektöründe son dönemde yaşanan gelişmeler dünya ekonomisinin kırılgan yapısını bir kez daha gözler önüne serdi. Geçtiğimiz ay içinde A B D'de yerel bankalar ciddi likidite problemleriyle karşı karşıya kaldı. Yaklaşık bir hafta süre içinde Silicon Valley, Signature ve Silvergate isimli A B D merkezli üç banka iflas etti. İsviçre merkezli Credit Suisse, içinde bulunduğu kriz ortamı nedeniyle faaliyetlerine devam edemeyerek yine İsviçre merkezli U B S tarafından satın alındı.
Bankacılık sektöründe yaşanan bu gelişmeler küresel finansman kaynakları üzerindeki baskıları artırabilir. Diğer taraftan Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın küresel ekonomi üzerindeki olumsuz etkileri hissedilmeye devam ediyor. Kısmi olarak aşılmış gözüken enerji krizinin ilerleyen dönemde çeşitli faktörlerin etkisiyle yeniden şiddetlenmesi ve enerji fiyatlarının aşırı yükselmesi hala riskler arasında. Son olarak OPEC Plus ülkelerinin Mayıs ayından itibaren petrol üretiminde kesintiye gitme kararı da fiyatları yukarıya çeken bir diğer unsur oldu. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı UNCTAD tarafından yayınlanan güncel küresel ticaret verilerine göre iki bin yirmi iki yılında dünyada mal ve hizmet sektörlerinde toplam uluslararası ticaret otuz iki trilyon dolar ile rekor seviyeye ulaştı. Bu dönemde mal ticareti bir önceki yıla göre yüzde on artışla yirmi beş trilyon dolar seviyesine yükseldi. Hizmet ticareti ise yüzde on beş artışla yaklaşık yedi trilyon dolar oldu. iki bin yirmi iki yılında küresel ticarette elde edilen büyüme oranları özellikle yılın ilk yarısında yaşanan artıştan kaynaklandı. Dünyada ekonomik şartların kötüleşmesi, enflasyon oranlarındaki büyük artış gibi sebepler bu dönemde küresel ticareti de olumsuz etkiledi. iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısında ise dünya ticaretinde büyüme oranları ortalamanın oldukça altında gerçekleşti. Özellikle iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde mal ticaretinde bir önceki çeyreğe kıyasla yaklaşık iki yüz elli milyar dolarlık bir düşüş yaşandı. iki bin yirmi üç yılı için yapılan öngörülerde küresel dış ticarette sınırlı bir büyüme olacağına yönelik görüşler ağır basıyor. Güncel veriler küresel ticaretin iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde de durağan halini sürdürdüğüne işaret ediyor. iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısı ile birlikte ise dünya ticaretinde görünümün iyileşmesi bekleniyor. Küresel ekonomideki belirsizlik ortamı ve riskler ticaretin seyri üzerinde belirleyici bir rol oynuyor. Küresel ticareti olumlu olarak etkileyen faktörlerin başında Çin ekonomisinde yaşanan iyileşme geliyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ve Avro bölgesi ekonomilerinin iki bin yirmi üç yılı içerisinde ekonomik daralma yaşama riskinin azalmış olması da ticaret açısından diğer olumlu bir gelişme. Tedarik zincirlerinde yaşanan sorunların azalmasıyla birlikte navlun maliyetlerinin düşmesi ticaretin büyümesine olumlu tesir ediyor. iki bin yirmi iki yılında aşırı güçlenen doların iki bin yirmi üç yılında zayıflamaya başlaması ağırlıklı olarak dolar üzerinden ilerleyen küresel ticaretin artışına pozitif katkı yapacak bir diğer etken. Küresel ticaret üzerinde olumsuz sonuçlar oluşturan faktörlerin başında ise Rusya-Ukrayna arasında devam eden savaşla beraber dünya genelinde artan jeopolitik gerilimler yer alıyor. Son dönemde belirgin bir azalma yaşanmış olsa da küresel çapta hala yüksek seviyede seyreden enflasyon oranları ticaret üzerinde baskı oluşturmayı sürdürüyor.
Ayrıca tarihi yüksek seviyelere ulaşan küresel borç yükü birçok ülkenin makroekonomik şartlarını olumsuz olarak etkiliyor. İlerleyen dönemde küresel ticaret üzerinde belirgin etkilerinin olması beklenen diğer bir konu ise tedarik zincirlerindeki yeniden yapılanma süreci. Nearshoring ve reshoring eğilimlerinin sürdüğünü görüyoruz. Bu durum büyük ekonomiler arasında ayrışmaların yaşanmasına ve uluslararası ticarette bölgeselleşmenin artmasına sebep olabilecek bir gelişme. Diğer taraftan dünya genelinde artan yeşil ekonomik dönüşüm talebinin etkisiyle uluslararası ticarette önemli değişimler yaşanması gündemde. Ülkelerin iklim ve çevreye ilişkin aldıkları kararları uluslararası ticaret ve sanayi alanında uygulamaya başladıkları bir döneme giriyoruz. Toplam dünya ticareti içerisinde çevre dostu olarak nitelendirilen ürünlerin payı giderek artıyor. iki bin yirmi iki yılında O E C D'nin çevresel ürünler listesinde yer alan ürünlerin toplam dünya ticareti içerisindeki payı yüzde on nokta yediye çıkarak ticaret hacmi bir nokta dokuz trilyon dolar olarak gerçekleşti. Bu eğilimin önümüzdeki dönemde devam etmesi öngörülüyor. Dünya ekonomisi üzerinde baskı oluşturan gelişmeler Türkiye ekonomisi üzerinde de etkisini gösteriyor. Bununla birlikte Şubat ayında hepimizi büyük üzüntüye boğan depremlerin insani ve ekonomik yaralarını sarmaya devam ediyoruz. Ülkemizin temel ekonomik göstergelerini incelediğimizde iki bin yirmi iki yılında önemli bir büyüme oranına ulaştığımızı söyleyebiliriz. Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası iki bin yirmi iki yılında yüzde beş nokta altı oranında artarak yaklaşık dokuz yüz beş nokta beş milyar dolara yükseldi. TÜİK verilerine göre tüketici fiyat endeksindeki değişim Mart ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli nokta elli bir olarak gerçekleşti. Aynı dönemde mevsimsel etkilerden arındırılmış kapasite kullanım oranı ise yetmiş dört nokta iki olarak gerçekleşti. Ocak ayında sanayi üretim endeksindeki değişim oranı yıllık bazda yüzde dört buçuk, aylık bazda ise yüzde bir nokta dokuz seviyesinde seyretti. Mevsimsel etkilerden arındırılmış işsizlik oranı Ocak ayında bir önceki aya göre sıfır nokta beş puan azalarak yüzde dokuz nokta yedi seviyesine indi. Merkez Bankası verilerine göre Ocak ayında cari açık dokuz nokta sekiz milyar dolar oldu. Ekonomik faaliyet koşullarının ölçümü açısından yakından takip edilen Türkiye'nin satın alma yöneticileri endeksi P M I Mart ayında elli nokta dokuza yükseldi. Yakın dönemde önde gelen uluslararası kuruluşlar tarafından ülkemize ilişkin ileriye dönük büyüme tahminleri yayınlandı. I M F iki bin yirmi üç ve yirmi dört yıllarında Türkiye ekonomisinin yüzde üç oranında büyüyeceğini öngörüyor. Dünya Bankası uzmanları ise Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi üç yılında yüzde iki nokta yedi oranında büyüyeceğini, iki bin yirmi dört yılında ise büyümenin yüzde dört oranında gerçekleşeceğini tahmin ediyorlar. O E C D'nin Türkiye ekonomisine ilişkin tahminlerine göre ekonomik büyümenin iki bin yirmi üç yılında yüzde iki nokta sekiz ve iki bin yirmi dört yılında yüzde üç nokta sekiz oranında gerçekleşmesi bekleniyor.
Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş dönemine ilişkin yol haritası niteliği taşıyan orta vadeli programda ise büyüme hedefi iki bin yirmi üç yılı için yüzde beş olurken iki bin yirmi dört yılı için ise yüzde beş nokta beş oranında belirlenmiş durumda. Ocak-Mart arasındaki dönemi kapsayan yılın ilk çeyreğinde Türkiye ihracatı yüzde iki buçuk artışla altmış bir nokta altı milyar dolara yükseldi. İthalatsa bu dönemde yüzde on bir nokta dört artışla doksan altı buçuk milyar dolar olarak gerçekleşti. Son on iki aylık ihracat iki yüz elli beş nokta yedi milyar dolara ulaşırken birim ihracat değeri ise geçen yılın aynı ayına göre yüzde yirmi dört nokta dört artışla kilogram başına bir nokta altmış yedi dolar oldu. Bölgesel bazda ülkemizin en büyük ticaret ortağı konumunda bulunan Avrupa Birliği'ne ihracatımız ilk çeyrekte geçen yıla göre yüzde bir nokta bir oranında artarak yüzde kırk iki nokta iki payla yirmi altı milyar dolara ulaştı. En fazla ihracat gerçekleştirilen ikinci bölge ise yüzde bir artış, yüzde on yedi payla ve on buçuk milyar dolarla Yakın ve Orta Doğu bölgesi oldu. Bu dönemde Avrupa Birliği haricindeki diğer Avrupa ülkelerine ise yüzde elli üç nokta bir artış ile yaklaşık on milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Yılın ilk üç ayında en çok ihracat yaptığımız ülke geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dört nokta yedi artış ve beş buçuk milyar dolarla Almanya, en fazla ihracat gerçekleştirdiğimiz ikinci ülke ise üç nokta yedi milyar dolar ile Amerika Birleşik Devletleri oldu. A B D ihracatımız yıllık bazda yüzde dokuz nokta iki oranında azalış kaydetti. En fazla ihracat gerçekleştirilen üçüncü ülke ise yüzde dört nokta yedi azalış ve üç nokta iki milyar dolar ile İtalya oldu. Sektör bazında değerlendirdiğimizde ise otomotiv endüstrisi bir önceki yıla göre yüzde on beş nokta sekiz artış ve sekiz nokta altı milyar dolarla ihracat ile yılın ilk çeyreğinde en fazla ihracat gerçekleştirilen sektör oldu. Kimyevi maddeler ve mamulleri sektörü yüzde iki nokta iki oranında azalış ve yedi nokta dört milyar dolar ihracatla ikinci sırada yer aldı. Hazır giyim ve konfeksiyon sektörü ise yüzde dört nokta dört azalış ve beş nokta iki milyar dolar ihracatla en fazla ihracat gerçekleştiren üçüncü sektör oldu. Yılın ilk üç ayında İ M İ P sektörleri ihracatına baktığımızda kimyevi maddeler ve mamulleri sektörümüzün yüzde iki nokta iki azalışla yedi nokta dört milyar dolar ihracat gerçekleştirdiğini görüyoruz. Elektrik ve elektronik sektörü ihracatımızsa yüzde on üç nokta yedi artışla dört milyar dolara ulaştı. Çelik sektörü ihracatımız geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz altı nokta altı azalışla üç nokta altı milyar dolar olarak gerçekleşti. Demir ve demir dışı metaller sektörümüz bu dönemde yüzde on üç nokta dokuz azalışla üç nokta üç milyar dolar ihracat yaptı. Mücevher sektörü ihracatımız yüzde otuz bir nokta bir artışla bir nokta yedi milyar dolara yükseldi. Madencilik sektörümüzde ise yüzde on üç nokta iki azalışla bir nokta üç milyar dolar ihracat yapıldı.